Bu çirkin organizasyonu, bu yakalanma organizasyonunu ve bu ilişkileri Sisi adında İstanbul'da transseksüelliğiyle meşhur olan bir hanım devreye sokulmuş.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
1996 yılında 15. Milli Eğitim Şurası'nda alınan İmam Hatiplerin orta kısımlarının kapatılması kararının yasalaşması için hükümete ve siyasi partilere baskı yapılıyordu. İmam Hatiplerin orta kısımlarının kapatılmasına karşı çıkan halk, Türkiye'nin dört bir yanında protesto eylemleri yapıyordu. 1997'de İmam Hatiplerin orta kısımlarının kapanmasına yol açan 8 yıllık kesintisiz eğitim yasa tasarısı Meclis Genel Kurulunca kabul edilerek yürürlüğe giriyordu.
Biz adamı usulüne göre yargılarsanız delile ihtiyaç yok. Biz adamı usulüne göre yargılarsanız delile ihtiyaç yok.
Düzenlenen operasyonla yakalanan yasa dışı İptalci örgütü lideri Salih Mirzabeyoğlu olarak bilinen Salih İzzet Erdeş'in emniyetteki sorgusu tamamlandı. Sabah saatlerinde gözaltında tutulduğu terörle mücadele şubesinden çıkarılan Mirzabeyoğlu İstanbul DGM'ye sevk edildi.
Yazdığı kitaplarla tanınan ve fikirleriyle üniversite öğrencilerini etkileyen Mirzabeyoğlu.
Mirzabeyoğlu'nun bu zamana kadar hiçbir eyleme katılmadığı belirlendi. Mirzabeyoğlu'nun bu zamana kadar hiçbir eyleme katılmadığı belirlendi. Mirzabeyoğlu'nun bu zamana kadar hiçbir eyleme katılmadığı belirlendi.
Salih Mirzabeyoğlu hakkında idam istemiyle dava açtı.
Dikkat, dikkat. İnsan hayatı en değerli varlıktır. Kendinizi düşünmüyorsanız sevdiklerinizi, ana babanızı ve kardeşlerinizi düşünün. En sevdiğiniz arkadaşlarınızı ölüme atarak hiçbir şey kazanamazsınız. Tamamen insani amaçlarla planlanan bu müdahalede hiçbirinize zarar gelmesini istemiyorum. Tamamen insani amaçlarla planlanan bu müdahalede hiçbirinize zarar gelmesini istemiyorum. Müdahalede hiçbirinize zarar gelmesini istemiyorum. Bu müdahalede hiçbirinize zarar gelmesini istemiyorum.
Çetinbaş, briefingde alınan kararlar doğrultusunda Salih Mirzabeyoğlu'na idam cezası verdi.
Tiyatro bitti. Tiyatro bitti.
Telegram, zihin kontrolü, iradenin ele geçirilmesi ve yönlendirilmesi anlamında bu işkence elektromanyetik dalgalarla gerçekleştirilmektedir. Bu anlamda da bildik, tıbbi ve hukuki yöntemlerle çok da ispatı mümkün görünmemekle beraber Salih Mirzabeyoğlu Telegram adlı eserinde ve Ölüm Odası adlı eserinde Telegram'ı ifşa etmiştir. Ve kendisi bugün itibariyle Telegram'a mukavemet göstermektedir, mücadelesini vermektedir.
Sinevizyonda kritik 4 gün var. 28 Şubat 1997, 28 Aralık 1998, 25 Ocak 2000, 2 Nisan 2001. Atlantik ötesinden gelen emir ve talimatlara göre hareket eden ve bu milletin asli değerlerine düşman olan NATO'cu grup, 28 Şubat 1997'de tam bağımsız ve milli iradeye karşı gerekirse 1000 yıl mücadele edileceğine dair kararlar